Haydi M nokta Yaşarım. Haydi kalem voley. Evet. Sektirdin Yaşarım. Vurdun ve gol. Harika bir gol. Helal olsun Yaşar.
Haydi Emir'im, gözlüğünle attın voley golünü. Vur şimdi Emir'im. Ters ayak ve gol. Aferin sana Emir.
Haydi M nokta Toprak'ım. Haydi karizmam benim. Karizmanın içinden geçen dışarı. Haydi M nokta Yaşarım. Gelişine vuruş ve gol. Helal olsun Yaşarım.
Haydi karizmam. Attın mı golü gözlüklüm benim. Vur şimdi gelişine. Of, kaleci harika çıkardı gerçekten. Haydi mafyam. Attın gelişine şut ve golü. Şimdi sen de mafyam. Vur mafyam ve o kaleci harika çıkardı.
Haydi M nokta Yaşarım rovaşeta. Vurdun Yaşarım ve dışarıya.
Haydi F nokta Emir'im. Attın roveşata golünü. Haydi.